Değerli masifustası.com takipçileri, Çanakkale'den Gülçin Hanım için %100 fırınlanmış ladin ağacından üretmiş olduğumuz Anka Masif koleksiyonumuza ait 4 çekmeceli, 4 panjur kapaklı masif konsol ürünümüzü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde MDF, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Bu modelin daha önce değişik ölçülerde ve renklerde üretmiş olduğumuz ürünlerin tanıtımını ve paylaşımını yapmıştık. Ürün kapaklarında, kapılarında Anka Masif koleksiyonumuzdaki tüm kapaklı ürünlerde olduğu gibi tamamen el işçiliğiyle üretmiş olduğumuz panjur kapaklar var. Şöyle gösterelim. Piyasadaki CNC kesim panjur kapaklardan farkı bizimkisi tamamen el işçiliğiyle üretiliyor. Bir ayrıca şu aradaki çıta boşlukları, çıtaların arasında boşluk olacak şekilde üretim yapıyoruz. Böylece dolabın içiyle dışı arasında havalandırmayı sağlıyoruz. Dolapta bakteri gibi, koku gibi istenmeyen durumların önüne geçmiş oluyoruz. Ayrıca kapak daha hafif olduğu için menteşelere daha az yük biniyor ve böylece çok daha uzun yıllar boyunca sorunsuz bir kullanım sağlıyor. Bu altta 4 adet, şöyle gösterelim. Açmıştım az önce. 4 adet panjurlu kapağın arkasında 4 adet dolap var. Her dolapta birer adet çıkartılabilir özellikle raflar mevcut. Şöyle gösterelim. Şöyle. Bu alttaki dolap bölümünün üstünde ise her dolap bölümünün üzerinde birer adet olmak üzere toplamda 4 adet çift açılım frenli ray sistemi kullanarak üretmiş olduğumuz çekmeceler var. Gördüğünüz gibi çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Hızlıca kapatılsa dahi yavaşlayarak kapanıyor. Bu da ürünün uzun yıllar sorunsuz kullanımını sağlıyor. Şöyle kapatalım. Şöyle. Ürün çekmecelerinde çift açılım frenli ray sistemi kullandık. Ürün çekmece kulplarında ve alttaki kapakların kulplarında antik formda sarı düğme kulplar kullandık. Pirinç kulplar kullandık. Alttaki panjurlu kapıların kapatıp açılmasında, kilitlenmesinde ise yine antik formda sarı dolap kilitleri kullandık. Şöyle gösterelim. Ürün gayet güzel, gayet şık bir ürün oldu. Kapakların menteşelerinde de yine antik formda paslanmaz pirinç, sarı menteşeler kullandık. Ürünün üst tablasına Gülçin Hanım'ın isteği üzerine antik ceviz renk uygulaması yapıldı. Şöyle gösterelim. Patineli antik ceviz renk.
Alttaki gövde bölümüne ise su bazlı kırık beyaz renk uyguladık. Hem ürüne uygulamış olduğumuz rengi hem de üründe kullanmış olduğumuz ağacı korumak içinse ürün üzerine su bazlı mat cila uygulaması yaptık. Daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz Gülçin Hanım için üretmiş olduğumuz gardırop ürünüyle birlikte bu ürünün de Çanakkale'ye sevkiyat aşamasına geçeceğiz. Şuradaki Ekinoks yatak başlığı ürünüyle birlikte ki bunun tanıtımını daha sonra yapacağız. Gardırop ve bu konsol ürününün sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Gülçin Hanım ve ailesinin uzun seneler boyunca mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz ürünlerini. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.